Tabii benim halam babamın kardeşi.
Teyzem bize gezdiriyor evi. Burası halasının evi.
Halasının halasının evi.
Kilisenin tam karşısında.
Evet.
Kalır mıydınız da teyze? Yoksa günübirlik mi ziyaret eder?
Günübirlik olur mu? Şimdi ben böyle çocukken gelirdim. Ben bir hafta kalırdım, yazın 15 gün kalırdım. Allah rahmet eylesin halamın da eşine biz bey amca derdik. Yaşlıydı. Bey amcanın merkebi vardı. Şimdi zeytine giderdi ama merkebinin üstünde bir halı seccade vardı. Şimdi geçer bizim Ayvalık'taki evde, o ilk evden. Mesela ya annem çıkar, ver bana bir tane götüreyim. Çocuklardan evde. <laughs> Şimdi Perihan gelmezdi. Ondan sonra en çok ben gelirdim. Alırdım motorla gelirdim. Veya çalışan tek bir sandal vardı. Kürekle. Ya onunla gelirdik. O merkebi tabii Ayvalık'ta bırakıyordu herhalde <laughs> hatırladığım kadarıyla. Kendi Ayvalık'ın en zengini o merkep. Ben bas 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 çekerdi. Yaşlı böyle kısa boylu ufak havadan uçardı.